Abdülkerim. Hamza. Tekrar Abdülkerim. Zikrullah. Abdülkerim ortaya bir pas. Zikrullah. Şimdi Denizhan. Bir şut. Şimdi Ali müthiş sıyrıldı Ali. Bir çalım denemesi daha. Okan'ın müdahalesi. Avantaja bıraktı. Yiğit Alp Azaklı şut. Korner. Orta. Ali vuramıyor. Arkada Denizhan. Bir şut. Hamza'da kaldı. Hamza'dan öne Abdülkerim. Bıraktı yana. Hamza taç kullanacak. Onur tacı kullandı. Yiğit Alp Azaklı. Müdahale geldi savunmada Zikrullah'tan. Şimdi oynadı Alican'a. Alican müsait. Ortaya bıraktı Abdülkerim. Burak. Dışarıdan Abdülkerim geldi. Hamza, Abdülkerim bıraktı kenara. Alican! Alican atıyor. Güzel bir organizasyon. Alican Sivrikaya. Alican Sivrikaya atıyor.
Akçaabat Eğitim Gücü'nün 6. golü. Alican Sivrikaya.
Onur. Denizhan sıyrıldı. Onur. Onur bıraktı Hamza. Hamza'dan çalım. Alperen önüne geçti tekrar. Burak yanında Hamza'nın. Hamza Burak. Burak kenara bıraktı. Ceza alanı içinde Zikrullah. Zikrullah Şen atıyor.
Akçaabat Eğitim Gücü'nün
Bir şut ve gol! Denizhan Uçak! Uçak hızında bir gol geliyor Denizhan'dan. Müthiş bir füze çıkarıyor. Müthiş bir gol atıyor. Okan da bir füze deniyor.
Foşaspor'un golü. Denizhan Uçak.
Denizhan aynı uçak gelir mi? Kadem bırakmadı dönen top. Onur her zamanki gibi taç. Taç kullanıldı Okan. Riskli hareketler, korner. Ali müthiş bir çalım. Burak vuracak. Kaleci Bahri müthiş çıkardı. Alican terse bir top. Hamza şut vuracak. Direkten döndü. Şimdi Okan içeri. Burak. Ne yaptın Burak? Ali Şahin. Yiğit. Okan'dan bir müdahale, faul. Yiğit öne oynadı Onur. Onur'dan bir çalım denemesi. Kaptırdı yine. Zikrullah ortaya bir pas. Yiğit'ten baskı Onur. <laughs> Şimdi Ali Şahin topun başında, o noktadan golleri var. Geriye bıraktı. Denizhan şut vuracak. Denizhan Uçak. Yine bir füze gönderdi.
Oyun tekrar başladı Abdülkerim. Abdülkerim ortaya oynadı. Zikrullah geri oynadı. Okan ortaya Zikrullah. Alican önünde Burak. Burak aldı topu. Zikrullah dışarı çıkardı. Zikrullah, Burak kaçırdı ayağından. Şimdi Ali Şahin bıraktı Denizhan'a. Denizhan ama Okan'da kaldı top. Okan öne doğru oynadı. Zikrullah bomboş, bırakacak mı Burak? Tersten gelen Hamza'yı gördü. Hamza'ya bıraktı. Hamza'dan Alican'a. Alican tekrar Hamza'ya. Hamza'dan Abdülkerim'e. Abdülkerim döndü topla birlikte kendi ekseni etrafında bir pas denemesi. Yiğit araya girdi. Yiğit ortada Denizhan var. Denizhan önünde bir boşluk. Bir şut daha gelir mi? Vurmadı. Ali Şahin kenarda. Ali Şahin'den bir çalım denemesi. Korner. Maçta son 3 dakika. Ali Şahin korneri kullandı. Kadem'de kaldı. Kadem topla birlikte çıktı. Zikrullah Kadem'e bıraktı. Kadem çaprazda. Kadem'den bir çalım denemesi Alperen bırakmıyor. Geriye bıraktı. Bahri öne oynadı. Kale boş. Şimdi Onur bıraktı. Yiğit Alpazaklı içeri. Ali Şahin ceza alanı içi. Ali Şahin kaçırdı. Şimdi bir tersi atak oldu Burak. Hatalı bir pas Alperen. Denizhan döndü yüzünü kaleye. Denizhan bir şut daha. Hamza bırakmıyor.
Devam devam, çıkmaz.
Denizhan içeri doğru bir orta. Savunmada Ali. Şimdi Yiğit Alpazaklı şut vuracak. Out. Okan öne doğru kullandı. Zikrullah out.
Sakin vurdu ha ya.
Bahri kullandı. Alperen. İşte bir top. Onur müthiş kontrol ama o kadar iyi bir vuruş değil. Okan uzun bir top, iyi bir top. Zikrullah ama Zikrullah'tan önce Alperen kornere atıyor topu. Dışarıda Burak bomboş. Şimdi Kaan oraya gitti ama Alperen'in müdahalesi. Yiğit Alpazaklı. Bir pas denemesi Alican bırakmadı. Alican'dan bir pas. Onu da Denizhan bırakmadı.
Taç kullanıldı Okan kademe. Kadem Hamza'ya geldi. Hamza'dan çalım denemesi, Ali Şahin girdi. İçeri çevirdi. Savunma, dönen top Denizhan out. Bir top. Dışarı Burak, boş kale. Burak atıyor. Ve maçında son düdüğü geliyor. Burak Günay'ın golüyle perde kapanıyor. Gerçekten müthiş centilmence bir mücadele, haftanın ilk maçı. Akçaabat Eğitim Gücü kazanıyor.